Selamünaleyküm arkadaşlar. Güzel bir çekilişle karşınızdayız. Şimdi ilk öncelikle çekilişte ne vereceğimizi sizlere söyleyelim. Dark Brahma yumurtası, Jilet Kamil'in yumurtası, ondan sonra kırma tavuklarımızın yumurtalarından sizlere 5 kişiye, tam tamına 5 kişiye 15'er tane yumurta yollayacağız arkadaşlar. Kuluçkalık yumurta olacak. O yüzden de zaten tefomuz dışarıda. Tefomuzu saldık. <laughs> Zaten Plymouth horozumuz zaten işini görüyordu ama tefomuzu da saldık. Daha da güzel böyle cinsler çıksınlar diye. Şimdi arkadaşlar çekilişe nasıl katılıyorsunuz? Bu videonun altına katıldım yazıyorsunuz. Kümesim ve Bahçem kanalına abone oluyorsunuz. Sadece o kadar. Başka da bir şey yok. Sadece bu videonun altında yorum atıyorsunuz arkadaşlar. Katıldım diye diyorsunuz. Kümesim ve Bahçem kanalına abone oluyorsunuz. Videolara like atıyorsunuz. Başka da hiçbir şey demiyoruz arkadaşlar. Başkası hiçbir şey yapmıyoruz. Gökdeniz sen de katıl, belki sana çıkar oğlum, değil mi? <laughs> Neyse. Gökdeniz ben de katılacağım diyor. Arkadaşlar dediğim gibi sadece çok teşekkür ederim. Sadece bu videonun altına katıldım yazıyorsunuz. Kümesim ve Bahçem kanalına abone oluyorsunuz. Videoları da beğeniyorsunuz arkadaşlar, izliyorsunuz. Dediğim gibi sadece şöyle gördüğünüz gibi sizlerin de Dark Brahma horozunuz ve tavuğunuz olacak inşallah. Ondan sonra Jilet Kamil'in yavrularından sizlerde nasip olacak inşallah. Lohman tavuklarımızın, kırma tavuklarımızın, denizli tavuklarımızın, yani şöyle paçalı, siyah, enteresan tavuklar da sizlere nasip olur inşallah. Dediğim gibi sadece bu videonun altına katıldım yazıyorsunuz. Kümesim ve Bahçem kanalına abone oluyorsunuz arkadaşlar. Videolara like atıyorsunuz. Toplam 5 kişiye 15'er tane yumurta biz göndereceğiz. Çekilişin sonucunu arkadaşlar cumartesi akşamı saat 9'da canlı yayında biz yapacağız. 5 tane kardeşimizi seçeceğiz. Yani artık program kimi seçerse, kime nasip kısmetse onlar arkadaşlar onlara çıkacak. Biz de yumurtaları kargolayacağız. Sonra yollayacağız yani 5 kardeşimize. Bu sefer bayağı büyük bir çekiliş aslında. 5 kişiye de yani direkt 2 kişiye yapmıyoruz.
5 kişiye mi?
5 kişiye.
15 tane yumurta bir kişiye.
Tabii lan, bir kişiye 15 tane yumurta. Az mı?
Ben olsam her hesaptan girerim.
Oğlum bak siz de katılın. <laughs> Yok, bir hesaptan değil. Arkadaşlar sadece bu videonun altına katıldım yazıyorsunuz. Kümesim ve Bahçem kanalına abone oluyorsunuz. Cumartesi saat 9'a, akşam 9'da canlı yayını bekliyorsunuz. Ondan sonra oturup izliyorsunuz abi. Kime çıkarsa nasip kısmet 15'er tane yumurta 5 kişiye yollayacağız.
Şunu yapsana abi.
Ne abi?
5 tane Dark Brahma koy. 5 tane jilet, 5 tane de şeyden koy.
Öyle olabilir. Bakalım. Belki üçer üçer olabilir. Beşer beşer olabilir. Değiştireceğiz yani öyle. Belki dediğim gibi 3 tane Dark Brahma, 5 tane Dark Brahma. Ya şu an yumurtaları zaten topluyoruz. Jilet Kamil'den de yumurtalarımız var. Sonra köy tavukları yumurtalarımızda, yani kırma tavuklarımızın yumurtalarını da toplayacağız. Toplam 75 tane yumurtayı sizlere yollayacağız arkadaşlar. 15'er tane, kişi başı 15'er tane yumurta olacak. Dediğim gibi sadece bu videonun altına katıldım yazıyorsunuz. Bir kere, bir kere katıldım yazıyorsunuz. Kümesim ve Bahçem kanalına abone oluyorsunuz arkadaşlar. Videoyu beğeniyorsunuz. Diyeceklerim bu kadar. Cumartesi akşam saat 9'da canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.